Merhaba. Çok değişik bir kek tarifi yapacaktım. Yapmadan önce dedim ki en iyisi markete de giderken kamerayı açayım ve sonrasına bakalım kek nasıl olacak. Aslında daha önce yapmıştım. Pek <laughs> olmadı yani ama şimdi biraz daha iyi yapmaya çalışacağım. Bakalım. Babam her zaman güzel yorumlarını eksik etmiyor sağ olsun. Çok güzel olumlu yorumlar yapıyor ve benim hevesim daha da çok artıyor. Şimdi gidelim. Birkaç malzeme alacağım. Ondan sonra başlayalım. Şimdi ben cüzdanımı da alayım. Şuradan bir ufak da iyi olurdu. Cüzdanı aldım, gidiyorum. Annem gelmek üzere. O gelmeden malzemeleri alayım ben. Ayakkabılarımı da giyeyim. Evet, şimdi marketten geldim. Hemen keki yapmaya başlayalım.